Selam. Sadece on gün sonra yeni yıla gireceğiz. İlk önce size Vision Board'dan bahsedeyim. Manifest dünyaya, evrene gönderdiğiniz enerjidir. Salonda çalışmayı tercih ediyorum çünkü Instagram'dan takip ediyorsanız bunu bilirsiniz zaten. Ben önümüzdeki yıl üniversite sınavına hazırlanıyor olacağım. Selam. Nasılsınız? Şu aralar full filtre kahve içiyorum. Sabah kalktığımda bir kapsül basıyorum. Belki Türk kahvesi yapıyorum ama ikindi saatlerinde her zaman bir kupa filtre kahve içiyorum. Evet, şimdi gelelim sadede. Bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki yeni yıla girmemize sadece ama sadece kaç gün kaldı?
A few moments later. One eternity later.
on gün kalmış. Sadece on gün sonra yeni yıla gireceğiz. Bu videoyu ne zaman paylaşacağım bilmiyorum ama şu an on gün var yeni yıla girmemize. Yani iki bin yirmi dört yılının bitmesine on gün kaldı. Ve ben de iki bin yirmi beş yıl için aynı şekilde iki bin yirmi dörtte yaptığım gibi vision board yapma kararı aldım. Şu an Pinterest'te onlara fotoğraf seçiyorum, resim seçiyorum. Ee, ilk önce size vision board'dan bahsedeyim. Vision board aslında temelinde, e, manifestin yattığı bir uygulama gibi bir şey. Tabii ki de telefonunuzu App Store'dan indirmiyorsunuz. Siz bunu yapıyorsunuz, hayatı siz geçiriyorsunuz. Asıl zaten önemli olan da bu. Bunu hazır almamak, sizin yapmış olmanız. E, manifest dünyaya, evrene gönderdiğiniz enerjidir. Aynı zamanda manifest uygulayan kişi de, e, bu enerji yoluyla bir şeylerin gerçekleştiğini veya isteyince olabileceğini savunan kişiler de o manifest yapmış oluyor. Aslında her an, her yerde, her şekilde ve her alt zeminde yani manifest yapabilirsiniz. Hatta bu videoyu izlerken bile manifest yapabilirsiniz. Nasıl diye soracaksınız. Şimdi ben burada diyeceğim ki, mesela örnek veriyorum. Ee, çok zengin olmak istiyorum diyeceğim mesela bu yıl. Sen diyeceksin ki of ben de evet çok zengin olmak istiyorum diyeceksin ve bunu evren bir mesaj olarak algılayıp belki de gerçekleştirecek. Tabii ki de bu böyle dua ettim kabul oldu gibi bir şey değil. O daha güçlü bir şey. Allah'a, yani ulvi bir güce, Allah'a böyle hitap ediyorsunuz. Burada böyle daha cılız, küçük bir şey iş yapıyorsunuz. Vision board'un farkı da göz önünde olması. Bazı insanlar Vision board'u böyle panolara yapıyor, fotoğraflar yapıştırıp, resimler yapıştırıp yapıyor. Ben onun pek etkili olduğunu zannetmiyorum. Odalarına falan asıyorlar. Benim odam üst katta. Biz e, müstakil bir evde yaşıyoruz. Ve üst kat birazcık karanlık. Özellikle benim odam yani böyle güneşin görmediği bir tarafta. Bir de ben ders çalışacaksam genelde salonda çalışıyorum. Odamda masam var ama salonda çalışmayı tercih ediyorum. Çünkü sürekli kahve içiyorum, susuyorum, mutfağa gir çık, lavabo falan. Odamda tuvalet var. Ama bilmiyorum ya, işte aşağıda çalışıyorum yani salonda çalışıyorum. Onu görmeyeceğim yani. Her gün saatlerce telefona, tablete, bilgisayara bakıyoruz. Bence bu uygulama, bu tür teknolojik ürünlerin ekranında olması daha mantıklı bu vision boardların. Peki bu vision board'un asıl sebebi ne? Bu manifest olayının, evrene gönderdiğimiz mesajların sürekli gördüğümüzde, yani gözümüzün önünde olduğunda daha etkili olacağını ve beynin bunun için çalışma, çalışacağını düşünülmesi. Bence bu doğru da çünkü ben geçen yıl iki bin yirmi üç yılına girerken, iki bin yirmi dört çok özür dilerim.
Vision board yaptım. Ve Vision board'umun şöyle bir şey vardı. Bu yıl bir tane kedi sahiplenmek istiyorum. Ne kadar geç kalmış olsam da Aralık, Aralık ayının ortasında bir tane kedi sahiplendim. Şu an burada uyuyor. Göstermeyi çok isterim. Belki buraya fotoğrafını koyarım. Ee, istediğim başka bir şey ise bu yıl içerik üretmeyi birazcık daha ilerletmekti. iki bin yirmi üç yılı benim için çok kötü bir yıldı. Belki biliyorsunuzdur, belki yeni öğreniyorsunuz, beni ilk kez izliyorsunuzdur. Ben depremzedeyim ve iki bin yirmi üç yılı benim için birazcık kötü geçti. Ve iki bin yirmi dört yılı bunların hepsini çok güzel kapattı. Yaralarım sarıldı ve tekrardan yürümeye, koşmaya başladığım bir yıl oldu iki bin yirmi dört benim için. Ve bunların hepsi Vision Board'umda vardı. İçerik üretmeye başladım, belli bir kitleye ulaştım. YouTube'a başlamak beni çok korkutuyordu açıkça söylemesi gerekirse ve YouTube'a başladım. Aynı zamanda bu yıl spor hayatımı birazcık daha geliştirmek istedim ve bu yıl tenis oynadım. Tenis maçlarına katıldım. Ve aynı zamanda Reformer Pilates'e başladım. Ne kadar daha etkisini göstermemiş olsa da, yani tabii ki de etkisini <laughs> gösterdi. Ee, birazcık daha böyle kendimi sıkı hissediyorum, esnek hissediyorum. Ama henüz kilo veremedim ama onun üstünde de çalışıyorum, diyetisyene gidiyorum. Bu yılda bunun gibi şeyler yapacağız ve bunun etkisini görüp görmediğimi ki mutlaka göreceğim yani. Çünkü sürekli bir yıl boyunca gözümün önünde olacak onlar benim. Yaşayacağız yani, bakacağız. Şimdi ben birazcık şöyle çekileyim. Şuraya ekran kaydı koyacağım. Tabletimden yapacağım e, şeyi. E, Vision Board'u. Tabletimin, tabletimin kalemi var. Daha rahat olur diye. Arada bir size de gösteririm böyle tabletin ekranını. Evet. Geçen videoda Işıl ablaya yaptığım muffinlerden kaldı. Ondan bir ısırık alayım. Kahvemi içeyim. Kupama bakın. Arkadaşım yılbaşı hediyesi olarak aldı. Çok seviyorum kupamı. Çok güzel. Ben Vision Board'u Canva'dan yapacağım. Reklam falan değil. Zaten dünyada üç kişiden biri, ikisi mi üçü mü ne Canva kullanıyor yani. Onun için reklam değil. Reklam bana ne, bana mı düşecekler, bana reklam verecekler? Başlıyoruz. Ben birkaç tane fotoğraf bulmuştum. Aklıma yaparken biraz daha gelirse onları da ekleyeceğim. Evet, şimdi buradan alacağız. İlk başa gelelim. Şimdi ben e, alışveriş yapmayı çok seviyorum. <laughs> Beni birazcık Instagram'dan takip ediyorsanız bunu bilirsiniz zaten. Ben alışveriş yapmaya bayılıyorum. Onun için bu yıl böyle bol bol alışveriş yapayım. iki bin yirmi beş, yirmi üç yılında bayağı hastanede falan geçmişti. Asıl alışverişi yirmi üçte yaptık aslında ama. Çünkü yani yeni bir ev kurduk baştan sıfırdan. Ee, bence yetersizdi o. Ve ben iki bin yirmi dört yılında çok güzel alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Ve iki bin yirmi beş yılında birazcık daha alışveriş yapayım. Dur şurayı birazcık açacağım. Şuraya şu yarısını koyacağım. Çünkü sığmaz yani. Ve tabii ki de alışveriş yapmak için neye ihtiyacımız var? Paraya. Şimdi birazcık da para ekleyeceğim. Ama hangi para ekleyeyim şimdi? İki tane para çıkartmışım. Hmm, şunu. Manifesting yazıyor üstüne. Çok güzel bir para resmi bu. Şöyle şuralarından keseyim.
Yani bu parayı kendime dilemiyorum bu arada. Babama diliyorum. Çünkü yani kendi paranı harcamak biraz zor. Babanın parasını harcamak daha kolay. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Baba parası olarak manifestleyin. Doğru manifestleyin bu arada. <laughs> Benim bir tane arkadaşım ee, bayağı böyle abidik gubidik şeyler koymuş fotoğraf olarak. Enerjisine güvendiğiniz fotoğraflar koyun. Abidik gubidik fotoğraflar koymuş ve yani hem birçoğu tutmadı hem de yani etkisini görmedi bence ya o arkadaşım. Ben ne kadar imkansız olsa da, yani imkansız değil aslında, mümkün ama yani ol, olur mu bilmiyorum, yani inan inanıyorum olmasına olsun ama yani bilmiyorum ya. Olur bence ya. Olur olur. Ben bir tane de böyle yurt dışına gitmek istiyorum bu yıl bir kere en az. Onun için şöyle bir tane böyle pasaport ve para koyacağım. Tabii ki de Türk lirası değil. Bu manifest, manifesting yazdığımız şey de şey değil. Türk lirası değil. Türk lirasıyla hiçbir şey yapılmıyor çünkü. Aynı zamanda bu yıl akademik başarı da istiyorum. İlk önce şöyle bir ders çalışalım. Ben ders çalışmayı pek böyle haz ettiğim bir şey değildir. Zorla olsa da çalışırım ama. Ee, şöyle bir tane ders fotoğrafı, ders çalışan bir abimiz var. Eli erkek, onu biliyorum. Cinsiyeti de, ya çoğu insan cinsiyet önemli değil vision board yaparken, böyle tırnak, ondan sonra ne bileyim kız kıyafetleri falan erkekler de kullanabilir. Önemli değil diyor ama bence önemli bu. Çünkü yani manifesti doğru yapmak lazım. Şu an oldu. Ders çalışalım, bir de çalıştığımızın hakkını alalım. Bir tane de şöyle e, yüz almış olayım. Şöyle hatta dersin tam yanına yapıştıralım şunu. Şöyle birazcık kısacağım. Şöyle bir de bir şey yapmayı unuttuk. Şöyle ortaya kocaman harflerle iki bin yirmi beş yazacağım. Şimdi bir ses diyor ki bunun üstü kapanacak. Bir daha yazarız, bir şey olmaz. <laughs> Şimdi bana sorsanız ergenliğinin en kötü yılları hangisiydi diye sorsanız kesinlikle size on dört ve on beşinci yaş yıllarım diyebilirim. Çünkü yüzüm felaket sivilcelendi. Ben, benim yüzüm asla sivilcelenmez. Bu arada felaket değil de öyle kafanızda büyütmeyin. Mesela bakın şurada şu an sivilce var ve ben sivilceden nefret ederim. Hele böyle akıntılı sivilce var ya, ondan iyice nefret ederim böyle. Onun için ben sürekli cilt bakımı yaparım. Şuraya şu şekilde koyuyorum. Cilt bakımı yapacağım bu yıl. Bayağı bir yapacağım. Çünkü şu anda yapıyorum. Ve cilt için bir diğer önemli şey bol su ve limon. Ucu gözüksün yeter. Aynı zamanda ben bu yıl kilo da vermek istiyorum ve sağlıklı beslenmeyi hayatıma en güzel şekilde entegre etmek istiyorum. Onun için şöyle üç tane güzel sağlıklı beslenme fotoğrafı çıkardım. Bu sağlıklı beslenme benim için o kadar önemli ki üç tane çıkardım. Bakın öyle düşünün. Manifest şey vision board için fotoğrafları sizin çekmeniz veya en azından elle, telefonla çekilmiş bir fotoğraf eklemeniz de çok önemli. İnandırıcı olması ve bilinçaltınızı ve enerjinin gittiği yeri artık nereye gidiyorsa güzel etkilemeniz gerekiyor diye duydum. Diye duydum. Benim için aynı zamanda çok önemli bir şey bu. Yani hayatımın merkezine oturttuğum ve çok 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 istediğim bir şey bu. Ben e, bu yıl takipçi sayımın böyle artmasını çok istiyorum. Onun için şöyle elli nokta altı bin takipçim olsun. Yani ilk başta şurada yüz on bir bin indirdim. Dedim ki biraz imkansız. Ee, bu yıl şöyle elli, elli bini geçsem çok güzel olur. Onu şöyle hatta başarı şeyinin üstüne koyacağım. Böyle sanki böyle şey yapmış gibi olalım. E, düzenlemiş gibi olalım. Aynı zamanda sağlık. Sağlık, mutluluk çok önemli. Bunu da şöyle şuraya küçültüp koyacağım. Oraya health yazdık. Sağlık. Bilmiyorsunuz sanki. <laughs> Aynı zamanda aile. Ailem benim için çok önemli ve çok değerli. Onlarla geçireceğim güzel pazar sabahı kahvaltıları ve mükemmel yaz günleri. Bunu da şöyle küçültüp şuraya koyacağım. Hava kararıyor. Bir an önce bitirmemiz lazım. Videonun güzel çıkması <laughs> gerekiyor. Bu da burada çok böyle gariban köpek gibi duruyor ya. Belki beni Instagram'dan takip ediyorsunuzdur ve biliyorsunuzdur. Ben bir kitap yazıyorum ve inşallah iki bin yirmi beş yılı içinde çıkacak. İnanıyorum buna yani. Onun için şuraya kitabımın çıktığını ve sanki basılmış gibi göründüğü fotoğrafını ekleyeceğim. İnşallah benim kitabımı da bir gün Instagram'a girdiğinizde böyle en azından kapak fotoğrafını falan görürsünüz. Ben bu arada şeye inanmıyorum. Şu yedi yedi bir bir iki iki üç üç falan ona çok manasız ya. yedi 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 şans getirecekmiş. Yani ben yedi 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 deyince bana şans mı gelecek? Çok saçma bir şey. Ya bu vision board falan birazcık mantıklı da yani o o kadar saçma geliyor ki millet bir de ona böyle ezberliyor falan yani. Aklımın hiçbir kenarına öyle saçma sapan bir şey ezberlemek için harcayamam yani. Onu, ve ben Ben yaz tatillerini çok severim. Kesinlikle bir yaz insanıyımdır. Yazı yazı yaz ya, yaz çok severim yaz. Onun için böyle yaz tatilini son bir kez, neden son bir kez diyorum? Çünkü önümüzdeki yıl üniversite sınavına hazırlanıyor olacağım yaz tatili. Yok, öyle mi oluyorum? Yani iki bin yirmi beş bittikten sonraki yaz tatilinde üniversite sınavına hazırlanmaya başlayacağım. Ve böyle çok doya doya ve stressiz bir yaz tatili geçirebileceğimi zannetmiyorum. Onun için son kez güzel bir yaz tatili geçirmek istiyorum. Onun için yaz tatiliyle ilgili görselleri de şuraya şuraya ekliyorum. Biraz stresli bir yaz tatili olacak o yıl. Gideceğim yani, yaz tatilsiz olmaz. Bir de bana motivasyon olur hem. Oldu. Tatilde böyle bir güzel yerleştirdim. Aynı zamanda valiz. Valiz de ekleyeyim. Yurt dışına falan böyle. Valiz de güzel manifesttir bu arada. Severim yani. Valiz eklemeyi. İki tane valiz ekliyorum bu arada. İyice böyle evrene mesaj. <laughs> Ve şunu eklemeyi unutmuşuz bu arada. Bunu da ekleyelim. Bu şeyi çok seviyorum. Bende oldu bu birkaç kere bu yıl. Ve çok mutlu olmuştum. Onun için bu beğeni şeyini falan da ekleyeceğim. Hem de tam şu takipçi sayımın yüksek olmasını dilediğim yere. Şimdi ben videonun başında da söylediğim gibi bu yıl spor hayatıma çok önem verdiğimi söyledim. Onun için şöyle bir tane tenisi, bir tane de reformer pilates aletinin olduğu bir fotoğrafı ekliyorum.
Sporu çok seviyorum bu arada. Spor yapmak, özellikle reformer çok rahatlatıyor beni. Teniste o topu vurduğumda böyle stresim gidiyor. Böyle çok seviyorum. Hepinize de öneriyorum yapmanızı. Ee, hem vücudunuz için hem de e, sağlığınız için e, spor yapmak çok önemli. Tenis gözükmüyor adamın bacaklarından. Evet. Çok güzel oldu. Şu yazıyı birazcık şöyle oynatalım. Hep bir şeyleri mi oynatacağız? Fotoğraflar bitti. Neyse, şimdi Pinterest'e gidiyoruz. Tekrardan fotoğraflar alıyoruz. Evet. Ben arkadaşlar şöyle bir fobi oluştu bende. Ee, ben şeyden sonra, depremden sonra ee, sudan korkmaya başladım kolum kesildikten sonra. Ve bu yıl iki bin yirmi beş yılında yüzmeyi hayatıma entegre etmek istiyorum. Çünkü ben depremden önce çok güzel yüzen bir insandım. Ve sürekli de bunu yapardım. Sürekli yüzmeye giderdim. Ama depremden sonra sudan korkmaya başladım. Kolum kesildikten sonra. Ve hayatıma entegre edeceğim yüzmeyi tekrardan. Yüzmeyle ilgili de şöyle iki tane fotoğraf alacağım. Bir tane denizden olsun istiyorum. Bir tane havuzdan, bir tane denizden olsun istiyorum. Ne kadar boğa abi gibi görünmesem de bence güzel bir manifest. Şimdi bunu da yerleştirelim. Ondan sonra tekrardan Pinterest'e gelip bakarız. Çok güzel oldu bence ya. Hiç böyle olmasını beklemiyordum. Ben kendiminkini çok güzel yaptım bence. Siz de yaparsanız kesinlikle story atın ve beni etiketleyin veya D M kutuma da atabilirsiniz. İçerik üreticiliği ile ilgili birkaç bir şey daha eklemek istiyorum. Çünkü yeterince şey eklemedim. Şuraya influencer yazacağım ve çıkan sonuçlardan birkaç tane bir şey ekleyeceğim. yüz bin pastası mesela. Bu, bunu yapacağım. Bunu istiyorum. Bunu biriniz bana yapsın kesinlikle. Şöyle benim sevebileceğim güzel bir pasta bulalım. Hedeflerimi minimalist tutuyorum fark ettiyseniz. Yani bir milyonu da ekleyebilirim ama eklemeyeceğim çünkü yani inandırıcı, gerçek ve gerçekten e, böyle inanılır gibi bir şey olsun istiyorum. Pasta şeyinden vazgeçtim. YouTube plaketi yeter. Şu <laughs> yüz bin plaketini ekliyorum ilk olarak. Bu benim için önemli. Şu vlog kamerasını ekleyelim. Çok güzel oldu ya. Çok içime sindi gerçekten. Böyle e, terapi gibi de geldi, anlıyor musunuz? Sanki böyle gelecek planları yapıyormuşum gibi oldu. Ki gerçekten de gelecek planı yapıyorum zaten <laughs> şu an bunu yaparak. Çok beğendim. Her yıl bunu yapacağım kesinlikle. Geçen yıl bunu başlatmış oldum. Bu yıl da böyle çok güzel bir şey olmuş oldu. Benim için de güzel bir içerik çıktı aynı zamanda. Sizi de göstermiş oldum. Belki buradan görürsünüz. Size de birkaç bir şey fikir olur. Beni gerçekten çok mutlu eder. Evet, şimdi şu boşlukları dolduralım. O boşluklar için de birkaç tane daha fotoğraf alıp hemen geliyorum. Tenisle ilgili birkaç bir şey daha almak istiyorum. Tenis çünkü bu yıl birazcık geri planda kalsın istemiyorum. Bu yıl tenis birazcık böyle gözüksün istiyorum, anlıyor musunuz? Mesela kitap okumak bu yıl birazcık artsın istiyorum. Evet, bence bunlar yeter artık. Bunları da yerleştirdim mi vision board'um dolmuş olacak. Evet, şöyle şuradan birazcık kırpalım. Buradan kırpalım. Oldu. Tamam, onu yerleştirdik. Bu tenisi yerleştirelim. Şu yüz kapanmasın. Kapanmasın diyorum, gidiyorum üstüne koyuyorum. Bu fazla oldu. Evet, onu çıkartalım. Oldu. Bakıyorum bir eksik gedik var mı? Ama şu health çok saçma duruyor ya. Tamam, okey. Böyle iyiyim. Tamam.
Vision board'um bitmiş oldu. Çok güzel oldu bence. Şimdi bunu duvar kağıdım yapalım hadi. Çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi duvar kağıdım olarak nasıl göründüğüne bakalım. Kilit ekranım şu şekilde oldu. Bence çok güzel oldu. Bayıldım. Şimdi ana ekranıma bakalım. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bol manifestli, çok güzel, çok mutlu olduğumuz ve yüzümüzden gülümsemenin asla eksik olmadığı, aynı zamanda çok ama çok ama çok şanslı geçen, başarılarla, gezmelerle, tozmalarla, mutluluklarla ve bol para harcayıp, bol yere gezip ve bol kazanç sağladığımız bir yıl olsun. Video ile ilgili yorumlarınızı yorumlara yazmayı ve siz de vision board yaparsanız bunu benimle paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu da beğenip arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.